Herkese merhaba. otuz Ekim Perşembe İzmir yarışları için sizlere her koşuda bir ata değinerek yardımcı olmaya çalışacağım. Günün birinci koşusunda üç numaralı Deniz Adası ile başlayacağım. Ee, bu isim bence kalite olarak bu gruptan bir tık üstün gibi duruyor. Ee, günün ikinci koşusunda e, dokuz numara Speedy Soul son yarışındaki bir gerilerde bekleme yaparak süratli gidecek olan koşuda sonuca gidebilir. Günün üçüncü koşusunda beş numaralı Sancak Taşıyan, bu ismin yarışa adapte sorunu vardı ama son yarışında kulaklık çıkartılınca kısmen çözülmüş göründü bu sorunu. Bugün çime çıkıyor. Çim pistte çok daha iyi koşabilecek bir orijini var. Bir baş hükümdar yavrusu. O yüzden ilk sıradan önereceğim isim. Günün dördüncü koşusunda iki numaralı Tize Rocket süratli gidecek olan koşuda son yarışını koşarsa, ki üst gruptan geliyor buraya, kazanan olabilir. Günün beşinci koşusunda beş numaralı Güldaniye zaten çok formda bir isim. Son koşmuş olduğu çim yarışının ikisini kazandı ve elli bir buçuk kilo ile start alacak. Günün altıncı koşusunda üç numaralı Emsalli Er bir beyaz bayrak aynağı yapabilir. Bir önceki çim, çim yarışı çok iyiydi. Günün yedinci koşusunda üç numaralı Belu son yarışı kendisi için çok uzun sayılacak bir mesafedeydi. Yine de dördüncü oldu. Bugün kendi mesafesinde ilk sıradan yazılması gerekiyor. Günün sekizinci koşusunda iki numaralı Deste Kızım. Burada da sürat var. Umay Kızım o da var yarışta. O yüzden Deste Kızım iyi bir yer tutabilirse, düzde iyi bir yerde çıkabilirse sonlarda sert gelebilir. Günün dokuzuncu koşusunda on üç numaralı Endavut. iki yüz üç günlük aradan geliyor ama Antalya'da e, süratiyle e, kendinde e, tabelalarda yer bulmuştu son iki yarışında. Bir perfect yavrusu zaten. E, aradan geliyor ama Kocaeli'deki bin metrelik işlerini ben çok beğendim. Yarışta da e, Endavut kadar süratli bir isim göremedim. E, ilk sıradan yazacağım bir isim olacak. E, günün son koşusu onuncu koşuda ise altı numaralı Kaptan Aras'la e, kapatacağım e, dikkat listemi. Çünkü bu isim son iki yarışı kumda altıncı beşinci ama e, babadan Özsabar, anneden Al Selma, yani anneden Jülide Kızla kardeş çime çıkıyor. E, çok daha iyi koşmasını bekliyorum. Herkese bol şanslar.